Konuşun. <laughs>
Keşke mayomu alsaydım.
He, Nisan'da denize girseydim keşke.
Evet, neredesiniz Duygu Hanım?
Şey değil.
Tövbe yarabbim 19.
Neredeydik biz? Unuttum. Bozcaada'daydık.
Bozcaada'dayız.
Hoş geldin.
Ayazma plajında 25-86'ya paralel batık geminin direkt 83 metre çaprazında geniş dolabı olan bir tostu olmayan restorandayız.
Evet. Buraya diyorum ki yazın bir hafta geri kalanı denize girelim.
Efendim?
Dolabı geniş.
Adam şeyi söylemiyor, tamam mı? Menü yok mu? Yok diyor.
Ya içerisi rezalet görünüyor
Dolabı çok büyük.
Bunlara yetişemeyecekler var ya, aynı anda bu kadar şey, çay.
bence.
Neyse ki çay içecek herkes sadece. Çekimi sonlandırıyorum.
Eser'cim şey yok anladığım kadarıyla.
He?
Şey var mı?
Yani şey dünkü mezeler gibi var yani sonuçta şu an yenebilecek en iyi yenebilecek tek şey maçanga böreğiyle sigara böreği.
Evet, ben de öyle gördüm.
Acıktım çok.
Tamam. Bence
Ben çok aç değilim. Ben kahve içebilirim sadece. Bir Türk kahvesi.
Bence çay kahve içebiliriz.
Ben de çay içeceğim.
Yeriz tamam.
Yeme yeme.
Ulan bırak Allah. Bizim için biraz kenara gitsen daha böyle güzel.
Yeme. Çekiliyoruz ulan ben falan demiyoruz
Siz herhalde şu anda düşünüyorsunuz.
Yo biz düşündük.
Düşünelim hemen.
Ben
Sen çay bize yollar mısın önceden bir?
Her gün
4 tane, biri açık olsun.
4 tane.
Ama sizin yüzünüz karanlık çıkıyor.
Senin gözlüğün var çünkü.
Hayır.
Tamam.
Hala mı karanlık?
Boş ver, çektirin
O zaman hayır, şu an kamera Kameraya
Ayazma plajı.
He?
çekiyorum. Sayın yönetmenim. Bir şey değil ama yani çok pasif gördüm sizi.
Pasif mi gördün? O zaman hemen hareketlenmiş. Bir de buradan, bir de buradan.
<laughs> Aksiyon.
Aferin.
Ha, iyi. Finali iyi yaptık. Peki.